Bekleyecek. Bu çok net.
30 seconds left.
Ve çıkmak isteyecek. Şimdi Baykuş Drone görüldü. İkinci atış Alfajer'den ve o açılış skoru gelecek. Burada rahatlıkla plant'ı alacaklar da sonrasında neler yapacaklar önemli. Ben 7-2 yazıyorum. Az önce de söylemiştik. Line-up'a bu sefer oynayacaklar. Ve rakibe süre tanımayacaklar.
Çok güzel slow. Oo, çok güzel slow ardından Mystic. Mükemmel reaksiyon etrafı çevrildi ama aldığı bir kill takım arkadaşları için yeterli olmalı. Zyppan'dan mükemmel Guardian killleri. 51 canı var. Burada hem Sova ultisi hem de Alfajer'in yetenekleri oldukça önemli. Şok oku da var. Bir şok oku daha gönderiliyor. Bundan etkilenebilirler. Ayrıca içeride bir Viper ultisi açıldı. Fake veriliyor. Bu Viper ultisi oldukça kuvvetli. Viper ultisi bir tek getirirse bu arada Suygetsu düşecek. Yine Alfajer'in kill aldığını görebiliyoruz. Bir başka şok oku daha. Suygetsu bir türlü oturamadı. Yarıya kadar alamadı. Alfajer'in denemeleri var. Spray transfer denemesi Alfajer birebir de kaldı. Suygetsu çok fazla süre yok. Çıkmak zorunda artık Alfajer'i düşürmeye çalışırken Alfajer herkesi yakalıyor. 4 kill daha ekledi killlerini Alfajer. Fnatic 7-2 yaptı. İlk yarıyı önde kapatmayı garantiliyor.